Herkese merhaba canlar. Güneşli günlerime hoş geldiniz. Ah, güneşi uyuttum, babasına bıraktım. Şimdi ben kargoya gidiyorum. Güneşe mama sipariş vermiştik. Ee, kargoyu Yıldırım Gelal Kargo olarak seçmiş. Şimdi önce Aras Kargo'ya gideceğim. Ee, Güneş'in mamasını alacağım. Ondan sonra da Erbil Market'e gidip aylık alışveriş yapacağım. Bugün böyle bir alışveriş e, vlogu olsun istiyorum. Hava çok soğuk. Güneş evdeyken, yanımda değilken ben <laughs> çok tedirgin oluyorum. Böyle hemen bir an önce gidip gelmek istiyorum. Allah'ım kazasız belasız çıktım evimden, kazasız belasız evime dönmeyi nasip et. Amin. Bu benim ritüelim. Her evimin kapısından çıktığımda mutlaka bunu söylüyorum. Ay hava nasıl soğuk, nasıl soğuk. Çatalca'ya kış çok erken geliyor. Parklar bile boş yani, kızlar yok. Ay. Şimdilik böyle. Birazdan görüşürüz.
Geceleri paylaşır düşlerle.
Evet, şimdi Erbil Market'teyiz kızlar. Burayı çok seviyorum. Burayı gezmeyi de seviyorum. Burada yok yok. Bildiğiniz burası bir A V M. Aradığınız her şeyi bulabiliyorsunuz. Önce şu oyuncakları bir didikleyeyim. Kızıma uygun bir şeyler var mı? Bakıyorum. Yok. Her şeyimiz var. Şu neymiş? Zil. Ay devireceğim. Eyvah eyvah devirecektim. Balonlar, kavanozlar.
Var mı ki onun bu işi?
İlk alışverişimi çamaşır malzemesinden kullandım. Lav'ın çay bardağını aldım altılı. Meyve suları aldım. Kapi'nin vişne karışık ve elma suyu. Büzgülü çöp poşeti aldım. İki tane. Buzdolabı poşeti aldım. Kırklı. Bir de şöyle soda aldım. otuzlu yumurta ve tereyağı aldım. Bir kiloluk. Taze kaşar aldım böyle. Şöyle güneş için böyle değişik balıklar falan şekilli peynir var. Ondan aldım. Beyaz peynir aldım. Krem peynir aldım.
Üç tane şu e, domates püresinden aldım. Barbekü sos aldım. Hardal aldım. E, şundan aldım. Tulum peyniri. Bu vazgeçilmezim, çok seviyorum. Şimdi şunlardan alacağım. Bunları Güneş'in kahvaltısını da koyuyorum. Biz de yiyoruz, seviyoruz. Onlardan alacağım. Yulaf alacağım. Aa, o yulafı bırakayım. Alacağım bu değildi. Yanlıştı. Şuydu. Şunu alıyorum. Ee, üç tane şunlardan aldım Güneş'e. Çocuk sütü. Bir yaş sonrası. E, kendimiz için üç tane bundan aldım. Enginar aldım. iki kavanoz. beş kiloluk un aldım. Şöyle haşlanmış fasulye aldım. Ee, ton balığı aldım. Bundan aldım. Şimdi pirinç alacağım. Bulgur alacağım. Bulgur aldım. iki buçuk kilo. bir kilo pirinç aldım. Evde vardı çünkü. bir kilo aldım bundan sadece. bir kiloluk pirinci bıraktım. iki buçuk kiloluk aldım. Şöyle mısır aldım. Pil aldım. Evde pil yok. Pil aldım şöyle. Güneş için şöyle kemik suyu aldım. İlikli. İçinde zaten var ilikler. Çok faydalı biliyorsunuz. Kemik su, tavuk suyu aldım. Ee, şey aldım. Kısır falan yaparım diye ince bulgur aldım. Ee, tuz aldım. Şöyle beş paket Mehmet Efendi aldım. Ee, iki tane filtre kahve aldım. Yine Mehmet Efendi'nin. Kolombiya, ben ondan başka içemiyorum. Ee, boza aldım. Vefa boza. Başka ne aldım? Başka bir şey almadım. Nescafe aldım klasik yüz gramlık. Yani onun keyfi ayrı, bunun <laughs> keyfi ayrı. üç kiloluk toz şeker aldım. Şöyle çekirdek aldım. Tadımını aldım. Bir de şöyle bol tuzlu olanından aldım. Yıldırım'a çorap aldım. iki beş tane. Çorapları kalmamış kocaman. <laughs> Kıyamam. Yıldırım'a da çorap aldım. Şöyle maya aldım üçlü. Nutella aldım.
Fındık ezmesi aldım. Kahve filtresi aldım Tchibo'nun. Ay, üç tane daha çorap aldım. Çünkü fiyatı çok uygun. <laughs> Dursun yani sonuçta. Pirinç unu aldım. Ee, iki tane şu burgudan aldım. İki tane de kelebek aldım. Makarna. Çikolata aldım kahvenin yanına. Şöyle. Altı tane şöyle çikolatalı gofret aldım. Brownie aldım. Hoşbeş aldım. Araba bu halde. <laughs> Bakalım ne kadar tutacak, çok merak ediyorum. Yıldırım bana çok kızacak biliyorum ama her zaman yediğim bir şey değil. kırk yılda bir <laughs> yiyorum. Film izlerken güzel oluyor. Gerçi altıdan sonra bir şey yemiyorum ama arada bir kaçamak yapıyorum. Lay's aldım. Fırında aldım. Ondan sonra şu üç paket şunlardan aldım. Kızım bunları seviyor. Ee, Probis aldım. Bunlardan aldım kremalı. Nepro aldım. Şunu gösterdim herhalde. Bundan aldım. Evet, diğerlerini gösterdim sana. Artık yavaş yavaş kasaya doğru gidiyorum. Bakalım ne kadar çıkacak faturamız. Evet canlar, alışverişimi yaptım. Ne kadar tuttu merak ediyor musunuz? <laughs> Hemen söyleyeyim. Şurada hemen fişimi çıkartayım. Destan fişimi. Görebildiniz mi? bin altmış altı lira on üç kuruş. Neler aldığımı gördünüz yani, içerisinde et yok. Ne bileyim kıyma yok, yemeklik bir şey yok. Yani tamamen ıvır zıvır var ve bin lira. Hayat ne kadar pahalı görüyorsunuz değil mi? Yani yumurta aldım, un aldım, şeker aldım. Yani mutfakta olmazsa olmaz şeyler aldım. Çok az ıvır zıvır aldım. Yani işte cipsi bilmem neydi, onlar çok para tutmaz bile. Ama ne kadar pahalı. Yani bir evde çamaşır deterjanı olmak zorunda. Bir evde şeker olmak zorunda. Yumurta olmak zorunda. Un olmak zorunda. Yani bunları aldım. Fiyat bu. Şimdi kasaba gidiyorum. Ee, kasaptan da yine aylık et alışverişimi yapacağım. Ondan sonra kargoya gideceğim. Sonra da eve gideceğim. Kızıma kavuşacağım. <laughs> Kızım uyandı mı bilmiyorum. Onu çok özledim. Birazdan görüşürüz. Her şey konusunda seçici olduğum gibi gıda konusunda da seçiciyim. Etimi, sütümü, her şeyimi buradan alıyorum. Aksoylardan.
Tavsiye ederim Çatalcalılar. Bakın her şeyi tazecik buranın. Günlük yumurtaları geliyor. Sucuk da. Aa, sucuk alayım bir de. <laughs> Çekim yaparken aklıma geldi. Sucuk, bir kangalda sucuk istiyorum. Bir kangal. Yeterlidir. Her şey tazecik burada. Her şey organik. Bakın burada kuzu, dana işkembe, sucuklar var, kemik suyu var, kavurma var. Burada yok yok. Burada da ızgaralıklar, mangallıklar. Şimdilik bu kadar.
Kıyma ne kadar?
Burada da e, kahvaltılıkları var. Peynir, yoğurt. iki yüz elli gram yeterlidir. Güneş için kıyma alıyorum. Süt, evde çok yoğurt var. O yüzden bu sefer almayacağım. Çatalcalılar tavsiye ediyorum. Balları da var. Ballardan da alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Canlarım, kasap alışverişimi de yaptım. Zaten orada duymuşsunuzdur istediklerimi. Pirzola aldım, güneşe kıyma aldım, Yıldırım'a köfte aldım. Bir de bir kangal sucuk aldım. yüz seksen yedi lira. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Hayattaysak, yaşıyorsak yiyeceğiz. Bari bağışıklığımızı koruyalım. Dengeli besleyelim, güzel besleyelim. Ee, kargomu da aldım şurada. Güneşin mamaları. Daha doğrusu bisküvisi. Şimdi eve gidiyorum. Benim bugünlük çekimim böyle. Alışveriş çekimi yapmak istedim. Alışveriş vlogu yapmak istedim. Bugünü burada kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gülümsemeyi de unutmayın. Bay bay.